Hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misin? Ne güzel sizleri burada görmek. Günümüz kutlu olsun inşallah. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Günümüz kutlu olsun. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne güzel sizleri burada görmek. Günümüz de kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün Koruyucu Aile Günü nedeniyle bir araya geldik. Günümüz kutlu olsun. Koruyucu ailelerimiz Osmaniye'de gerçekten bu muhteşem kurumsallaşmayı, bu muhteşem sevgiyi, aile sevgisini, sıcaklığını çocuklarımıza en güzel şekilde hissettiriyor, en güzel şekilde yetiştiriyorlar. Sevgi su gibi, hava gibi, gıda gibi çocuklarımızın yetişmesi için olmazsa olmazımızdır. Ben söylüyorum ki Osmaniyeli hemşehrilerim, çok kıymetli koruyucu ailelerimiz bu sevgiyi en güzel şekilde veriyor. Evlatlarımızı en güzel şekilde yetiştiriyor. Allah sizden razı olsun. Hepiniz var olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Artsın eksilmesin, saçsın dökülmesin, yiyenlere afiyet olsun, yapanların da ellerine sağlık.
Görüşmek üzere.